Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Sahte kahraman.
Süper kahraman görünüşünüzün gerçek halinize benzememesi gerekir efendim.
Bunun için bir gözlük yetmiyor muydu? Maskeye ne gerek var? Şu halime bak. Neyim ben şimdi? Penguen adam mı? Ayrıca V B de ne demek ha? Süper kahraman ve benzeri mi? Yani şey der gibi, süper kahraman gibi bir şey işte.
<laughs> Şey efendim, sizi başka süper kahramanlarla karıştırmasınlar diye bir harf daha eklemek istedim.
Ha? Bay B zannederler diye değil yani. Ha? Her neyse. Kostümün ya da ismin bir önemi yok. Önemli olan Z şehri halkına Z takımını unutturacak, onlardan daha güçlü, daha hızlı ve daha sevimli bir süper kahraman verebilmek. Onlar da çok sevecekleri bu yeni kahramana Z elementinin tamamını kendi elleriyle verecekler. <laughs> Nereden başlıyoruz?
Ee, şey efendim, Gorf ile az önce konuştum. Olay yeri hazır dedi. Siz Luna Park'a gidiyorsunuz. Bense Balmumu Müzesi'ni ziyaret edeceğim.
Luna Park mı? Bayılırım. <laughs>
Aa! Oo! Asayiş Berkemal patron. Yani en azından bizim için. <laughs> Z takımı birazdan gelir. Hazır olun lütfen.
Ben hazırım. Heh, işte geliyorlar. Harekete geçiyorum.
Harika!
Yaşasın!
İşte Z takımı!
İşte Z takımı.
Yaşasın!
İşte sorun orada. Dönme dolap kilitlenmiş. Hadi gidelim.
Aa!
Bu da kim?
Bu da kim?
Kim acaba?
Z takımından değil.
<laughs>
Bir adam.
Merhaba çocuklar. Hadi gelin bakalım.
Onları kurtardı.
Bu da kim? Z
Çok iyi.
Kimsin sen?
Bu
Çok iyi,
takımından değil.
adam bir
onları
Kim acaba?
harika.
kurtardı.
<laughs> <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu sizin sanırım. Buyurun. Çok tatlı maşallah. Bunu güzel sanatlara verin. Çok güzel resim yapıyor. Benim için bir zevkti. <laughs>
Harikaydınız patron. <laughs> Şimdi müzeye gitmelisiniz. Vıcık hazır.
Anlaşıldı, tamam. <laughs> Şimdi müsaadenizle gitmem gerekiyor. Z şehrinin bana ihtiyacı olabilir. Hoşça kalın.
Adı ne acaba?
Vay canına. Çok merak ettim. Hey!
Evet.
Evet.
Süper
Çok iyi bir adam.
O harika bir...
Ha? Bu da kimdi böyle?
İlk kez görüyorum.
Çocuklar, yeni bir sorunumuz var.
Yeni bir sorun mu?
Evet, Balmumu Müzesi'nde yangın çıkmış ve yine mahsur kalanlar var. Çabuk!
Yaklaştım Vıcık. Son durum nedir?
E, müzeyi Gorfi'nin verdiği duman tohumu ve sahte ateş çiçekleriyle doldurdum. Sonra da yangın var diye bağırıp kaçtım efendim. Herkes içeride yangın olduğunu sanıyor. Pencerelerdeki birkaç kişiyi kurtarmanız ve biraz da florokarbon buharı püskürtmeniz yeterli olacaktır. <laughs>
Güzel.
Hey, şuraya bakın.
hey, Z takımı geliyor.
Z takımı geliyor. Yaşasın.
Bir şey daha geliyor.
Bir şey daha geliyor.
Bu da ne?
Bu da ne?
O bir kuş.
O bir kuş.
Hayır, o bir uçak.
hayır,
Hayır, hayır, o bir uçak.
Hayır,
hayır,
hayır, hayır, o bir Süper kahraman gibi bir şey işte.
gibi bir şey işte.
Bilemedim.
Ve hızla gelen gizemli kahraman doğruca yangının içine daldı sevgili seyirciler.
Bu adam bir harika.
Kesin.
Onlardan
Bu adam bir harika.
İşte demek istediğim buydu.
Artık onların yeni kahramanı oldunuz efendim.
Bu sabah da Luna Park'taki bir sorunu yine Z takımından önce çözmüş ve çocukları kurtarmıştı.
Üstündeki komik kıyafeti saymazsak bu adam gerçek bir kahraman.
Göğsündeki harflerin anlamını çözemedim. V, B. Ne olabilir ki?
Vali Bey olabilir. Ona benziyor çünkü.
Hmm.
E, e, e.
Neyse, yarın daha çok eğleneceğiz. Dinlenmeliyim.
Ben büfede olacağım çocuklar. Konuyu daha detaylı incelemek istiyorum. Siz de gözünüzü dört açın.
Anlaşıldı anneanne.
İnanılmaz! Sosyal medya yıkılıyor. Tüm şehir bir anda V B'nin hayranı oldu.
Merhaba, treniniz çok güzel. Kaç basıyor acaba?
Çocuklar rapor verin. Bütün gün sizi bekleyemem.
Neredeyse hazırız efendim. Şu kolu ittirmelisin. Hayır, o değil.
Karışma, ben hallederim. Sen habercilere haber ver.
Bunu yaptım zaten, tamam mı? Yaşlı bir kadın gibi arayıp imdat çocuğum frenimizin treni patladı dedim. Sürçmeyi çözümlemeleri uzun sürmez.
Siz neler zırvalıyorsunuz?
E, efendim hazırız. Yola çıkabilirsiniz. Dikkatli gelin. E, üşütmeyin.
Arda, hemen televizyonu aç çabuk.
Televizyon mu? Ne oldu ki?
Fren sistemlerinin çalışmadığını öğrendiğimiz tren birkaç dakika içinde durdurulamazsa Büyük Z Kanyonu'ndan aşağı uçma tehlikesiyle karşı karşıya. Ayrıca trende bir vagon dolusu Z elementi bulunduğu söyleniyor.
Efendim şu an hızımız saatte beş yüz kilometre ve gittikçe de hızlanıyoruz. Ayrıca sıkı durun. Öğrendiğimize göre trenin son vagonu Z elementi doluymuş.
Ne? Ne dedin? Z elementi mi doluymuş?
Evet patron. Resmen piyango gibi.
Trendekilere uçuruma sürüklendiğimizi anons ettik. Haberciler birazdan canlı yayına geçer. Tek yapmanız gereken herkes yayını izlerken gelip treni durduruyormuş gibi görünmek. O sırada ben de şu kolu sıkıca çekeceğim ve...
Seni cıvışık. Fren kolunu gerçekten kırdın.
Aa, olamaz. <laughs> Efendim, acele etseniz iyi olur. Artık treni gerçekten durdurmalısınız.
Tamam, sakin olun. Birazdan oradayım.
İşte tren aşağıda sevgili seyirciler. Az önce durması gereken son istasyonunda geçti ve büyük bir hızla Z Kanyonu uçurumuna doğru ilerliyor. Kanyonu gösteren de şu an uzaktan trene doğru yaklaşan Z takımını görüyorum. Ama o da ne? Sanırım şu gizemli kahraman da iş başında. O da trene yaklaşıyor.
Ne yapıyoruz Arda?
Şey, sanırım önce trenin üzerine konmalıyız.
Onun yaptığı gibi mi?
Aa, yine mi? Nasıl bizden hızlı olabiliyor bu adam?
Anneanne, orada mısın? V B yine bizden önce davranıp trene ulaştı. Ve şu anda son vagona doğru ilerliyor.
Son vagon mu? Tam da tahmin ettiğim gibi. O vagon Z elementi yüklü çocuklar ve o adam B B falan değil. Bildiğiniz B.
<laughs> Hanimiş bakayım benim Z elementi yüklü vagonum. Hanimiş. <laughs>
Ee, şey efendim biz orada değiliz ki. Biz en baştaki vagondayız.
Biliyorum seni elastik yapışkan. Z elementini güvenli bir yere götürüp döneceğim. Yani her şey önem sırasına göre. Anladın mı? Ona bu kadar çabuk ulaşmışken hala kahramancılık oynamanın ne anlamı var? <laughs>
Ama efendim...
<laughs>
Gerçekten de oymuş.
O uzayan şey de vıcık değil miydi?
Haklıymışsın anneanne. Bu Bay B ve son vagonu trenden ayırdı.
Çocuklar onu boş verin. Treni durdurmalısınız. İçinde insanlar var. Efe, görüntü istiyorum.
Tamamdır.
Tren yolu bitmek üzere. Önce onu geri döndürelim. Ela, solucan deliği.
Tam da düşündüğüm şey.
Aferin Ela. Uçurum tehlikesini böylelikle atlatmış olduk. Geriye treni durdurmak kaldı.
Buna gücümüz yeter mi bilmiyorum anneanne.
Merak etme torunum. Gerekli güçle biraz sonra karşılaşacaksınız.
Hmm. Zarar vermeden nasıl açabilirim ki? Bunun bir düğmesi falan yok mu? Ne? Olamaz. Nasıl geri döndü bunlar?
Hey bakın, Bay B hala orada.
Evet çocuklar, esas numara geliyor. Ela, tekrar solucan deliğini kullan ve çarpmadan önce vagonu atlayın.
Anlaşıldı.
Bu sefer vazgeçmeyeceğim Z takımı.
Arda, halat oklarını kullan ve vagonu yakala. Şimdi.
Peki şimdi anneanne?
Şimdi sıra Efe'de. Efe, vagona robot kostümünle manyetik şok uygulamanı istiyorum. Bu Z elementinin kütle ağırlığını altı kat arttıracak ve...
Tren de sonunda onu taşıyamayıp yavaşlayacak. Tabii ya. Dahice. Orbital hareket manyetizması devrede.
Evet sevgili seyirciler, soluk kesici bir mücadelenin ardından Z takımı trenin hızını düşürmeyi başardı ve güvenli bir şekilde treni istasyona getirdiler.
Harika!
Harika!
İşte Z takımı.
Z takımı.
İşte gerçek kahramanlar.
İşte gerçek kahramanlar. Yaşasın!
Yaşasın!
Tabii treni durdurmakla kalmayıp sahte kahraman Bay B'yi de yakaladılar. Yakaladınız öyle değil mi? Nerede o?
Ne oldu bana? Sanki üstümden tren geçmiş gibi. Of başım.
Efendim, biz bu Z takımını neden hiç yenemiyoruz?
Hı? Vıcık!